Arkadaşlar ben Süreyhan.
Benimkisi Fatme.
Evet arkadaşlar, bugün konuğum var, yanımda babaannem. Bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz. Beş sorumuz olacak. Mesela ben soruyorum ama benim en sevdiğim renk ne? Sonra da onun ne sevdiğin renk ne? Öyle olacak. Evet, ben başlarım. Anne, benim en sevdiğim renk ne?
Kırmızı.
<laughs> Hayır, yanlış, maviydi. Sen sor bana. Benim en sevdiğim renk ne diye.
Benim en sevdiğim renk ne?
Beyaz.
Tamam.
<laughs> Bilmişim.
<coughs>
Hmm. Benim en sevdiğim koku. Ay, koku değil. En nefret ettiğim koku. Mesela yemek içine koyuyorsun.
Yemek içine koyuyorsun. Tokokuları sevmeyiz.
<laughs> Daha da atları mesela.
Maydanoz, çuprica, dafiloflis,
<laughs> Tavuk otu demek. Dafne de Türkçesi neydi?
defne yaprağı.
Defne yaprağı. Yani burada öyle diyorlar. Diyorlar. <laughs> Sen en sevmediğin koku yok. <laughs> O bütün, evet, o hepsini seviyor.
Ben hepsini seveyim.
Evet, benim en sevdiğim yemek senin yaptıklarından. Ne hangisini çok beğeniyorsun? <laughs> Bir şey söyle. Mesela sen yaparsın, kararsın.
Pizza.
<laughs> Evet. Senin
Sülük.
Sülük.
<laughs>
<laughs> Iy, neyse. Kaç oldu? Üç mü oldu? Evet. Benim Dur şimdi sorsam bilemeyecek kadar. Ben bu sene okul kaçla bitirdim?
Beş otuz.
Bildi. Onun bitirmediğine göre onu sormayacağım. Aa, Yumoşlar kaç para eder?
Beş otuz.
Hepsini biliyor.
Yumuş ne?
Sen sor birazcık bana.
Ne sorayım ben sana?
Mesela.
Yavrun var mı?
<laughs> Hayır. <laughs> Tabii ki de yok.
Olsa ya.
Aa. Hayır. Anne.
Getir onu eve.
Neyse. Oldu, getireceğim. Aa, şu anda bana ilk aldığın hediye hangisiydi? Şunlar ne? Bunlardan birisi.
Arı.
Evet, bildi arkadaşlar. Evet. Senin en sevdiğin şey içecek hangisi? Diye sor bana. Benim en sevdiğim içecek.
Senin en sevdiğin içecek nedir?
En sevdiğim içecek portakal suyu. Evet, bu birazcık farklı oldu. Bazı anneme, babaanneme sormadım. Nedense onu soracak soru yoktu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer videoya baktıysanız abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.